Anne oğlum kırsana, gelişmemiz gerekiyor, görmüyor musun?
Ama ben çok acıktım.
Oo, ben de çok acıktım ama elimde sadece bu karpuz var. Al şu karpuzu ye. Yemek. Ben de yemek istiyorum.
Patlamasınıza bir işte tek blok kazarak yemek bulmaya çalışıyoruz. Gelmiyor musunuz?
Keşke daha düzgün bir şeyler gelse. Ana şu tahtayı bana ver oğlum. Dur şunu da bana ver. Tamam. Ben şimdi bu tahtalarla bir çalışma masası yapacağım. İşte burada. Masayı buraya koydum. Sakın atmayın. Şimdi bir de birazcık da çubuğa ihtiyacım var. Şöyle bir tane kılıç.
Baba, Shin Sonic ağzını niye bu kadar büyük açtı?
Shin Sonic, senin niyetin bizi yemek mi la? Acıktım. Gelme, gelme lan, gelme beni yeme. Dur bekle, şu blok kıralım. Sana söz veriyorum ki yemek çıkacak. Arkadaşlar, Shin Sonic bizi yemek üzere.
Lütfen yardım edin. Videomuzu beğenin, abone olun, bildirimleri için, yoksa yiyecek bize.
Hadi arkadaşlar kontrol ediyorum. Hala kimse videomuzu beğenmemiş, abone olmamış. Hadi videomuzu beğenin ve abone olun. Yoksa Shin Sonic midesine gireceğim. Ah, yemekten vazgeçtim seni. Ah. Sağ olun arkadaşlar. Hepsi sizin sayenizde.
Baba, şey etrafımızdaki adaları gördün mü?
Ana doğru ya. Etrafımızdaki adaları unuttuk. Şimdi birazdan bu adalara doğru yol yapacağız ve adalarda gelişmeye çalışacağız. Ana sandık çıkmış. Oy, tahta kazma, çubuk, daha fazla tahta. Olucu baltayı al. Aha elma, yemek, tamam. Shin Sonic acıktığını söylemiştin, al sana elma. Ben de açım, ben de. Al sana da Sonic Exe. Dur oğlum kırma.
Aa, unuttum.
Oğlum sen keriz misin lan? Sandığın içine zaten bir sürü eşya çıkıyordu. Neyse şu topladığımız tahtaları. Bekle, daha tahta bitmemiş. Şunu da toplayayım, tamam. Şöyle tahtayı çevireceğim. Oğlum senin kılıcın var mı?
Hayır yok.
Bekle sana ben bir kılıç yapayım şöyle. Şunu şuraya koy. İşte senin de kılıcın hazır. Al şunu. Önce hangi adaya gidelim? Şu Sonic ailesinin olduğu yere gidelim. Evet.
O zaman baba başla yol yapmaya.
Ana epey de uzaklar. Neyse ki bloğum var, yeter herhalde. Hey sizi gidi, nereye geldiğinizi zannediyorsunuz?
Hemen adamızdan çıkın gidin. Buraya kavga etmeye gelmedik oğlum. La oğlum ne yapıyorsunuz la?
Kavga etmeye gelmediyseniz ne için geldiniz o zaman?
Adamızı terk edin çabuk.
Baba bunlar çok hızlı ve çok güçlü.
Oğlum kaç! Ana bunlar çok güçlüymüş harbiden de ben gidiyorum la. Nereye kaçıyorsun zombi baba? Senin yüzünden öldüm Shin Sonic. <laughs>
Baba bu tahta kılıçlarla onları yenemeyiz.
Bize silah lazım. Nereden buluruz ki? Bende var. Nasıl var la sende? Ana gerçekten de tabanca.
Bu iyi oldu.
Hadi gidelim onlardan intikamımızı alalım.
Aa, terk edin la burayı.
Aa, Sonic.
Geber sen de, sen de geber al sana.
Baba silahları var.
Oğlum vursana şunları, adamımızı terk etmelerini sağla. Bir yürüyün gidin la. Shin Sonic bir şey yapsana da izleyeceğine. Onları yemekle meşgulüm şu anda zombi baba. Sayılarını epey bir azalttık tamam. Neredeyse bu adayı işgal etmek üzereyiz. Hani ben şuradan içeriye gireceğim. O ne lan, burada bir şeyler var.
Buradan çık çabuk, burası bizim evimiz.
Evet, çık evimizden çabuk.
Hadi be oradan, artık benim evim oldu. Ana içindeki sandıktan. Ana o ne la? Değişik bir iksir var. Boş ver. Zombi baba beni takip et. Ne var burada Shin Sonic? Niye getirdin beni buraya? Ana bunlar hala beni kovalamaya devam ediyor. Aşağıda sandık var. Ana harbi sandık var. Bir saniye. Düşman. Ana Sonic eksi pardon.
Baba burada bir sürü bomba var, al al al.
Ana biz şimdi bunları havaya uçururuz. Gelin takip edin beni. Dur şu tahtaları önce bir odun yapalım. Gelin merdiven yapacağım. İşte geldim. Alın şu bombaları Sonic'ler.
Ee, baba bombalarımızı çalmışlar. Nereye sizin bombanız da, bunlar bizim oldu artık. Uaa, alın da sizi de.
Ana sanırım tüm Sonic'leri temizledik. Abi bir tane Emiroz kalmış. Tamam. Hepsi temizlendi. Ah, Sonic'lerin adası artık bizim oldu zombi baba. Dursana ana, ne vuruyorsun? Yürüyün gidiyoruz ana, daha çok gelişmemiz gerekiyor. Bloğum bitti la.
Baba şu diğer adaya baksana, vampirler var, kurabiye adam var, ana pitbull bile var.
Görebiliyorum oğlum ama oraya gitmeye yetecek bloğum aslında bir saniye dur. Ana bu masalarla yol yapabilirim oraya kadar.
Yavaş ol baba, sakın yere bakma.
Yere bakmayayım mı? Ana ne oluyor la? İttirip ittirip durma Shin Sonic.
Elimde değil, ne yapayım? Sakin olun. Daha ne kadar kaldı?
Git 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 baba, daha çok var.
Wow, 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 wow. Yukarıdakiler inin aşağı çabuk. Demek bizim adamıza geldiniz. Adamıza gelmek için ne mazeretiniz olabilir? Adamızda misafir sevmeyiz. Çabuk adanızdaki değerli eşyaları bize verin. Yoksa çok kötü olur. Bak Sonic ailesini yok ettik. Sizi de yok edebiliriz. Wow wow, güldürme beni. Biz Sonic ailesi miyiz ha? Dur Pitbull, istediklerini alabilirler. Buyurun buyurun. Teşekkürler. Ee, eşyalarınız nerede acaba? Hala henüz göremedim kendilerini. Tam da istediğim gibi yukarı çıkıyorlar. Çıktıkları anda saldırın üstlerine. Wow wow, anlaşıldı. Herkese merhaba. Ana ne kadar da kalabalıkmışsınız ha. Sonic'lerden daha çoklar. Size eşya vereceğimizi nereden çıkarttınız? Ne oluyor be? Hani bize eşyalarınızı verecektiniz? Sizin gibi ucubelere eşya falan vermeyiz biz. Alın size.
Baba bomba at, bomba!
Allah atıyorum valla ben bunlara. Shin Sonic önümden çık lan, bombayı sana atıyorum yanlışlıkla. Burayı terk edin. Ha, kendinize pişman olacaksınız. Hadi be oradan. Al sana da, sen de geber. Sen de.
Baba ben burayı patlatıyorum. Oha! Alın size de.
Biz küçük zombiyle çok iyi bir ikili olduk. Ben hiç Shin Sonic'le ekip bela olamadım. Ana burası aşağı iniyor. Gelin buraya. Sanırım burada pek bir şey yok. Ana sadece bir vampirle bir pitbull var. Wow, wow, wow. Seni ısıracağım. Ee! Gençlik Sonic, burası temiz.
Baba burada ne işiniz var?
Oğlum düştük aşağıya, ne yapayım? Dur şunu da bir vur.
İyi, bunların değerli eşyaları nerede?
Pitbull söyle çabuk. Asla. Aha orada bir tane var. Durun sakın vurmayın ona. Hey Pitbull, bak tüm arkadaşların öldü. Sadece geriye sen kaldın.
Çabuk eşyalarınızın yerini söyleyin.
Wow, wow, wow. Tamam tamam söyleyeceğim ama şu Shin Sonic'in ağzından beni kurtarın. Ben bu Pitbull'u yiyeceğim. Söyle eşyalar neydi? Oh, oh, eşyalar içi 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 lele. Ana aşağı düştü la. Ne dedi ki?
İç miç bir şey dedi.
İç mi? Ana buranın içi olabilir mi? Dikkatli olun. Ana bura tuzak.
Ya baba tuzak olduğunu niye söylemedin ki?
Dur be oğlum, kazıyorum. Ana o ne la?
Buraya gelmemeliydiniz. Hayır, eşyalarımız. İşte sandıklar burada. Obo, eşyalara bakın la. Durun önce şunları bir ayıralım. Oğlum direkt sen sandığı Allah. Ben şu sandıklara bakacağım. İyi, bir tane deri ceket çıktı. İyi la, bu soğuk kış aylarında da üşümem. Hadi gidelim. Dur oğlum. Yol yapacağım dedim de sen gidiyorsun la.
Buradan zıpla.
Gel gel, buradan gideceğiz.
Çok yoruldum.
Bu ev eşyaları güzel oldu oğlum.
Baba bak burada da neler var.
Ana elmaslar. Bunları nereden buldun la?
Oradaki sandıkların içindeydi.
Aferin sana. Artık adamızı büyütebiliriz Shin Sonic. Benim karnım gene acıktı. Shin Sonic patlama be. Habire de zaten karnın acıkıp acıkıp duruyorlar. Bir dur. Şu an adayı büyütmeliyiz. Yoksa şu üçüncü adadaki Titanların saldırısına uğrayabiliriz. Titan hoparlör kafa, şuraya baksana. O ne lan? Ne oluyor orada öyle? Ee, adamıza karşı rakip. Onlar bizim asla rakibimiz olamaz. Roketleri hazırlayın. Zombi savar roketleri etkin. Şunları da şöyle koydum. O ses ne la? Aa, ne oluyor Allah? Zombi baba. Aa, Shin Sonic! Sonic X'e bir şey yap. Bu kadar korkma zombi baba. Shin Sonic tek bir roketle ölmez. Ana saldırıya uğradık, görmüyor musun? Habire roketler geliyor.
Baba kaçın.
Gördünüz mü? Onların işini bitirdim. O ne lan? Ben o Shin Sonic'i öldürmüştüm. Deli deli konuşma. Baksana tekrar doğmuş. Bu kadar kolay öleceğimi kim size söyledi ha? Ana Shin Sonic, aramıza tekrar hoş geldin. Hadi gidelim şunların işini bitirelim.
Ah, ben yolun yarısını yaptım.
Oğlum bekle. Ben şimdi geri kalanını tamamlayacağım. Sen de bombalarını at, tamam mı?
Anlaşıldı.
Oğlum bombaların hazırsa şimdi at.
Hücum baba, kalenin içine gir.
Hayır, kalenin içine girmelerine izin vermeyin. İşte girdim. Ana burada titanlar var. Sandığımızı alacak. Yürü git. İşte sandık burada. Ana şu silahlara bakın.
Uy, şimdi var ya hepsini mahvedeceğim.
Dur, bombalar da burada. Yolluyorum. Alın titanlar size. Hemen olduğunuz yerde kalın Shin Sonic ailesi.
Size teslim olmanız için son uyarı yapıyorum.
Shin Sonic vurup vurup durmasana, git şunları vur.
Acıktım, yemek ver.
Saçmalama Shin Sonic, şu an senin açlığına uğraşamam.
Baba beni yakıyorsun.
Oğlum pardon la, heyecana geldim. Alın size titanlar. Bu adadaki en güçlüleri biziz, anladınız mı? Hayır. Aa! Bu basit zombilere yenildiğimize inanamıyorum.
Hala yenilmiş değiliz Titan televizyon adam. Hayır.
Hepsini yendik mi la?
Dur baba, şuraları kontrol edelim, belki birileri kalmışlar.
Ana burası böyle aşağı iniyor la. Dur bir dakika la, vurup vurup durmasana la.
Acıktım.
Senin yüzünden öldüm shin Sonic. Beğendin mi yaptığını?
Senden bir tutam aldım zombi baba, o bana yeter.
Hey, deli deli konuşma.
Baba burada tek bir titan bile kalmadı. Biz Sonic X'in hepsini temizledik.
Biri bile hayatta değil. Güzel, artık adamıza dönebiliriz. Tehdit oluşturan hiçbir düşman kalmadı. Arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik.
Umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Ekranın sağında ve solunda iki tane çok eğlenceli video çıktı. Tıkla tıkla sağ sola çıkan videolara tıklayıp izlemeyi unutma.
Hoşça kal. Bay bay.